Arkadaşlar, 2024 yılının bal süzüm sezonu başlamış bulunmakta. Burada çadırın içinde yüksek derecede sizlerin sofralarına gelen orijinal bal Fethiye Babadağ'dan bu şekilde gelmekte. İşte balcımız Sayın Ramazan Demirel şu anda bal hasadı yapıyor. Neler söylemek istersiniz Ramazan Bey?
İşte nektar güzel, bal akımı da güzel. Şu şekilde biz de bu birinci süzümümüzü yapıyoruz. İnşallah sonu hayır olur. Ben Ramazan Demirel, GÖLHİSAR. Eykülü başladık hasadımıza. Akımı da güzel. Şu şekilde normal yani. İnşallah sonu hayır olur.
Evet arkadaşlar, sizlere gelen orijinal bal buradan
Bu kadar arı var.
bu şekilde eşi Sultan Hanım'la beraber hazırlanıyor ve sizlere geliyor. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız diyelim. Hoşçakalın.